Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tavuklarımı çekeceğiz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla sizin Cumhuriyet Bayramınızı da kutlarım. Arkadaşlar şu söğütleri kestik bu arada. Gördüğünüz gibi bayağı bir alan alış oluştu. Orayı proje yapacağız. Yani dolduracağız. Yani kümes falan yapacağız. Sonuçta bitince göreceksiniz. Kümesi yıkacağız. Zaten çatlamış. Söğütler kesilirken çatlamış. Bir açalım tavukları da göstermiş olayım. Kapatmıştık az önce şey diye. Şeydi çünkü hava yağmurluydu. O yüzden az önce kapatmıştı. Ben çıkıyorum. Hadi maşallah. Geç geç. Abi bana takılmayın siz, geçin. Bugün bir tane mavi yumurta, üç tane de kahverengi aldım. Çıktılar. Yok. Geçin dört tane yumurta aldım zaten bugün ve bir günlük. Bir günde dört tane yumurta aldım. Bana göre bayağı iyi çünkü az tavuk var. Feliklerden yumurtaya çıkan maviciler var işte. Cüneyt de maviciymiş. Bu da bir tavuk. Arkadaşlar bir geliyorum ben. Geldim. Arkadaşlar işte şu modifiyeler de burada. Dur, öbür tavuk nerede? Öbürü, öbürü dışarı çıkmış ya. Şu, öbürü. Nereye gidiyor? Git arkadaşlarının yanına. Git. Arkadaşlar şu an Cüneyt alışmasın diyorum ama alıştı işte. Çünkü arkadaşlar Cüneyt bir süre sonra, yani iki bin yirmi iki yılı arası onu farklı ayıracağız. Şöyle inşallah başka civcivlerle, ispençlerle ayıracağız. Sultanları falan da ayıracağız, cins ırkları. Lan Karadayı. Bu da bizim cücüklerden arkadaşlar, bunları dövüyor. Küçücük boyun var ama aynı boyuttalar. Sultan cüce bu ırk arkadaşlar. Bakmayın öyle olduğunu. Yerlere de o söğütlerin talaşını döktü. Arada dünya kadar. Ben burayı boşuna talaşlamadım ya. Hepsini dökmüş, havaya koymuştum şuraya. Tepeye.
Durun bakalım. Şu alta flashlı bakacağım çünkü orada ya bazen yumurtluyorlar da. Şu an yumurtamız yok. Şu araya yumurtluyorlar arkadaşlar. Beyazlar, ligolar. Şurada var bir tane hayatta. Arkadaşlar kümesimiz yani ahır. Tabi ahırdan artık çıkacaklar bunlar. Kendi kümesi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Arkadaşlar kümesimizin şu kapının oradan buraya kadar mesafesi yirmi üç ayak ya, yani yirmi üç adım olarak şuradan da ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Buralardan on üç arkadaşlar. Şuradan şu şöylemesine on üç, böylemesine yirmi üç mü ne? Artık az önce söyledim. Flash'ı da kapatalım da. Arkadaşlar yem olarak biz buğday kullanıyoruz. Şu anda buğday var. Ama arkadaşlar buğdayın fiyatları da bayağı pahalandı. Şöyle gördüğünüz gibi buğday kullanıyoruz. Buğdayın fiyatları da bayağı pahalandı. Böyle buğday kullanıyoruz. Yok mu he? Ama elimi ısırır bu. <laughs> Öyle atar. Arkadaşlar bazı tavuklar daha çok yumurtlayamıyor. Bayağı yaşlı. Şu Ataks'ın beş yıllık hatta. Şunlar yeni arkadaşlar. Şunlar bu senin. Şunlar da yaşlandı. Biz aldığımızda yaşlı. İşte bu tavuk şu horozundaki bu atakse atakse şey beş yaşında. Bu artık yumurtlayamıyor. Kanlı olarak yumurtluyor. Bunlar daha genç arkadaşlar. Tam yetişkin değil tavukları olarak.